Cennet kapılarını açmış, ona buyurun etmişti. Ama ortada yalnız kalan Efendimiz vardı. Bir hayat arkadaşı vardı. Dertleşiyordu. Taati efkarda bulunuyordu. İşte o da gitmişti. Çile, işkence, ızdırap maruz kalınca eve gider Hatice ile teselli olurum diyordu. Artık evde Hatice yoktu. Ebu Talip düşünürken o da uful edip gitmişti. Artık Ebu Talip de yoktu. Acaba Taif dedi, Taif'e gitti. Oraya gitmesiyle beraber başına taşların yağması bir oldu. Alkan içinde döndü. Taif'ten hasret ve ızdırap içinde döndü. Hiç iflah etmediler, hiç aman vermediler. Ayakları öyle yarılmış, şakır şakır kanlar akıyordu. Medine'ye doğru kilometrelerce koştu, arkasına bakmadan. Ellerini kaldırdı. Allah'ım kuvvet açısından zaafa düştüğüm ve insanlar tarafından horlandığımı sana şikayet ediyorum diyordu. Allah sana ne darıldı ne de seni terk etti. Etmemişti. Ve başında bir bulut, Cibril beliri vermişti orada. Ya Muhammed, Allah'ın selamı var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdular ki, isterlerse Ahşebeyni iki tepenin adı, Taif halkının başına koyabilirim. İsterlerse, dediğini duyduk, şikayetini işittik. İşte o zaman o Ahşebeyni kendi başında hissetti. Daha Taiflerin başına konacağını duyduğu an, sanki daha kendi başına inmiş gibi hissetti. Hissetti de ve şöyle dedi: senelerce sonra dahi olsa, bunların soyundan bir tane inanacak insan çıkacaksa, takip et, Kutsi takip et, ışık ordusu dikkat et. Bunların soyundan senelerce sonra dahi ışık ordusundan bir fert çıkacaksa, hayır ya Rabbi diyordu. Sen busun, sen bu olmalısın. Beşer bu ruha muhtaç. Senin yollarında seni gözleyenler bu ruha muhtaç.
Hiç öyle olmasaydı, onun eliyle ölü gönüllerimiz böyle dirilir miydi? Hiç öyle olmasaydı, on dört asır sonra bile sahabi timsali, sahabi gölgesi bir cemaat meydana gelir miydi? Öyleydi. Çıkarma ya Rabbi. Yalancı çıkarma ya Rabbi.